bin dokuz yüz doksan altı yılında vizyona giren Independence Day dönemin en büyük gişe filmlerinden biri oldu. Ve aslında sadece o dönem için değil, bilim kurgu ve felaket filmi türü için de bir dönüm noktası sayılabilir. Roland Emmerich'in yönetmen koltuğunda oturduğu film, Hollywood'un dünyanın sonu geliyor temasını en görkemli şekilde işleyen yapımlardan biri haline geldi. Film, daha ilk sahnelerinden seyirciye büyük bir şeyin geleceğini hissettiriyor. Dünyanın farklı bölgelerinde insanlar gökyüzünde beliren devasa uzay gemilerini görüyor. O gemiler öyle büyük ki şehirlerin üzerinde kara bulut gibi asılı kalıyor. Ve bu görüntü bile insana korku veriyor. İnsanlar önce ziyaretçilerin barışçıl olabileceğini düşünüyor. Ama kısa süre içinde asıl niyetlerinin işgal olduğunu anlaşılıyor. Ve o noktadan sonra film bir bilim kurgu hikayesinden çıkıp tam anlamıyla bir hayatta kalma mücadelesine dönüşüyor. Filmin en dikkat çeken yanı farklı karakterleri paralel hikayelerle bize tanıtması. Bir tarafta A B D Başkanı Thomas Whitmore var. Genç, idealist ama aynı zamanda baskı altında ezilen bir lider. Bill Pullman'ın oynadığı bu karakter klasik Amerikan başkanı klişesini temsil ediyor. Ama finaldeki o ünlü konuşmasıyla filmin hafızalara kazınmasını sağlıyor. Bugün hep birlikte bağımsızlık günümüzü kutlayacağız dediği sahneyi hatırlamayan yoktur herhalde. Bir diğer ana karakter David Levinson, yani Jeff Goldblum'un canlandırdığı o hafif içine kapanık, zeki ama biraz da garip bilim insanı. Levinson aslında filmin beynini temsil ediyor. Uzaylıların sistemlerini çözmesi, plan yapması, insanlığın kaderini değiştiren hamleyi bulması onun sayesinde oluyor. Goldblum'un kendine has telaşlı konuşma tarzı ve esprili bakışları karakteri çok canlı yapıyor. Ve tabii ki Will Smith. Filmin en çok hatırlanan yüzü muhtemelen o. Kaptan yani yüzbaşı Steven Hiller rolünde karizmatik, cesur ve esprili bir savaş pilotunu oynuyor. Will Smith'in enerjisi filme bambaşka bir hava katıyor. O dönemde zaten popülerdi. Ama Independence Day sayesinde bir anda Hollywood'un en büyük yıldızlarından biri haline geldi. Hatta birçok kişi için uzaylıya yumruk attığı sahne sinema tarihinin en eğlenceli anlarından biri olarak akıllarda kaldı. Bu üç ana karakter dışında yan hikayelerde filmi zenginleştiriyor. Mesela Randy Quaid'in canlandırdığı eski pilot Russell Cass, toplumdan dışlanmış, alkol sorunları olan, hatta biraz deli muamelesi gören bir adamken finalde kendini feda ederek insanlığı kurtarıyor. Bu karakter filmin dramatik tarafını güçlendiriyor. Çünkü kahraman olma fikrini en beklenmedik kişiye veriyor. Görsel efektler kısmına gelirsek film çıktığında tam anlamıyla çığır açmıştı. Bugün baktığımızda bazı sahneler biraz eski görünebilir ama doksanların ortasında bu efektler inanılmazdı. Özellikle Beyaz Saray'ın yok edildiği sahne.
O sahne aslında C G I yani bilgisayar efekti değil, maket kullanılarak çekilmişti ve gerçekçiliğiyle izleyenlerin ağzını açık bırakmıştı. Hatta filmin tanıtımında en çok kullanılan görüntü de buydu. İnsanlar sırf o sahneyi dev ekranda görmek için sinemaya gitmişti diyebiliriz. Filmin devasa uzay gemileri tasarımı da çok etkileyiciydi. Şehirlerin üzerinde durarak gökyüzünü kaplamaları, insanın küçüklüğünü hissettiren bir detaydı. Bu görsellik sayesinde film, felaketin ne kadar büyük olduğunu seyirciye çok iyi hissettirmişti. Filmde A B D Başkanı ve ekibi uzaylılara karşı çaresiz kalınca gizli bir bilgi açığa çıkıyor. Hükümet yıllardır aslında elli birinci bölgede gizli deneyler yürütüyor. Başkan bile bundan habersiz. O meşhur sahnede elli birinci bölge diye bir şey yoktur dediğinde Savunma Bakanı ona bakıp aslında var diyor. Bu replik salondaki seyircilerden büyük reaksiyon almıştı. Çünkü doksanlarda elli birinci bölge söylentileri zaten popüler kültürün bir parçasıydı. Oraya gittiklerinde ise hem yıllar önce düşen bir uzay gemisi, burada Roswell'e gönderme var, hem de saklanan uzaylı cesetlerini görüyoruz. Bu kısım iki açıdan önemli. Birincisi, komplo teorilerini beslemesi yanından. elli birinci bölge o yıllarda da devlet uzaylıları saklıyor mu sorularıyla gündemdeydi. Film bunu doğrudan kullanıp seyircinin merakını cezbetti. İkinci açı ise filmin gizemini derinleştirmesi. Uzaylıların ilk kez yakından görüldüğü sahneler burada geçiyor. O tankların içinde yüzen yaratıkları, daha sonra laboratuvarlarda canlı olarak karşılarına çıkan uzaylıyı unutmak mümkün değil. Ayrıca elli birinci bölge sahneleri Jeff Goldblum'un karakteri Levinson ile Will Smith'in karakteri Yüzbaşı Hiller'ın beyin ve kas işbirliği yaparak plan geliştirdiği kısımları da içeriyor. Finalde uzaylı gemisine virüs yükleme fikri burada hazırlanıyor. Bir de küçük ama eğlenceli bir detay var. Yüzbaşı Hiller'ın uzay gemisini sürüp elli birinci bölgeye iniş yaptığı sahne hem karakterin cesaretini gösteriyor hem de izleyiciye insanlar artık uzaylı teknolojisini kullanmaya başladığı mesajını veriyor. Kısacası elli birinci bölge bölümleri hem hikayeyi ileriye taşıyor hem de filmin komplo teorileriyle beslenen eğlenceli bilim kurgu havasını güçlendiriyor. Hatta pek çok kişi için Independence Day elli birinci bölgeyi popüler kültürde iyice meşhur eden yapım olmuştur. Filmin müzikleri de ayrı bir artı konusu. David Arnold'un hazırladığı film müziği hem görkemli hem de duygusal anlarda doğru tınıyı yakalayan bir yapıdaydı. Özellikle savaş sahnelerinde tempoyu yükselten orkestrasyon filmi daha da heyecanlı hale getiriyordu.
Ama belki de Independence Day'in asıl gücü temalarında yatıyor. Bir kere film birlik olursak her zorluğu aşarız mesajını çok net veriyor. Dünyanın dört bir yanından insanlar bir araya geliyor ve insanlık ortak düşmana karşı birleşiyor. Burada aslında çok fazla Amerikan bakış açısı var. Çünkü filmde A B D başkanı tüm insanlığa liderlik ediyor. Ama aynı zamanda küresel bir birlik fikri de işleniyor. Bunun dışında bireysel kahramanlık da önemli bir tema. Yüzbaşı Hiller'ın cesareti, Levinson'ın zekası, Cass'ın fedakarlığı. İnsanlığın kurtuluşu devletlerden ziyade bu bireysel katkılar sayesinde oluyor. Film aslında kahramanlığın sadece güçlü ordulara değil, sıradan insanlara da ait olabileceğini söylüyor. Film çıktığında gişe rekorları kırdı. Dünya çapında sekiz yüz on yedi milyon dolar gibi dev bir hasılat elde etti. bin dokuz yüz doksan altının en çok izlenen filmi oldu ve bir anda popüler kültürün parçasına dönüştü. O zamandan beri Beyaz Saray'ın yıkılış sahnesi defalarca parodiye alındı. Farklı yapımlarda alay konusu yapıldı ya da saygıyla anıldı. Tabii ki Will Smith'in kariyerine yaptığı etkiyi unutmamak lazım. Ondan sonra gelen Men in Black, Enemy of the State gibi filmler Smith'i doksanların ve iki binlerin en büyük yıldızlarından biri haline getirdi. Şimdi gelelim filmin eleştirilen yanlarına. Çünkü Independence Day bir yandan efsaneleşmiş bir film ama bir yandan da tartışmalı. İlk olarak film klişelerle dolu. Hani o klasik Amerikan kahramanlık hikayesi var ya, işte bu film tam da onun kitabını yazıyor. Başkanın savaş pilotu olması, son anda yapılan fedakarlık, zeki bilim insanının bilgisayara virüs yükleyip uzaylıları alt etmesi, bunların hepsi bugün izlediğimizde biraz fazla tahmin edilebilir geliyor. Özellikle bilgisayara virüs yükleyelim, gemilerini çökertelim fikri bilim kurgu açısından bayağı eleştirildi. Çünkü bin dokuz yüz doksan altıdaki bilgisayarlarla uzaylı teknolojisine virüs bulaştırmak pek mümkün olmazdı aslında. Ama seyirci o dönem bunu pek sorgulamadı çünkü film eğlence vaat ediyordu seyirci için ve bu eğlenceyi seyirciye sorunsuz bir şekilde vermişti. Bir diğer eleştiri noktası filmin fazlasıyla Amerikan merkezli olması. Dünyayı kurtarma fikri var ama liderliği hep A B D üstleniyordu. Başkan konuşma yapıyor, planı onlar buluyor, finalde saldırıyı onlar başlatıyor. Evet, filmde diğer ülkelerden de birkaç sahne var ama oldukça kısa. Yani film insanlığın birlik mesajını verse de merkezde hep Amerika var. Bu da doğal olarak birçok ülkede eleştiri aldı. Karakterler açısından da bazı zayıflıklar var. Mesela kadın karakterler genelde hep yan rollerde kalıyor. Will Smith'in sevgilisi Jasmine'in hikayesi güzel bir yan çizgi ama yine de destekleyici karakter konumunda. Başkanın eşi de dramatik bir unsur olarak kullanılıyor. Kendi hikayesi çok derin değil. Yani film karakter çeşitliliği açısından biraz tek boyutlu kalıyor. Bunun yanı sıra film uzunluğu ve temposu açısından da eleştirilebilir.
İki buçuk saatlik bir yapım olan bu filmin bazı bölümleri biraz yavaş ilerliyor. Özellikle ilk yarıda karakterlerin tanıtıldığı sahneler bazı seyirciler için sıkıcı gelebiliyor. Ama buna rağmen finaldeki büyük aksiyon sahneleri her şeyi telafi ediyor diyebiliriz. Peki gelelim filmin devamına. iki bin on altıda Independence Day Resurgence vizyona girdi. Yani yirmi yıl sonra gelen devam filmi. Açık konuşmak gerekirse o film tam bir hayal kırıklığı oldu. İlk filmin büyüsünü yakalayamadı. Will Smith yoktu, yerine yeni karakterler geldi ama seyircide aynı etkiyi yaratmadı. Görsel efektler çok daha gelişmişti ama hikaye dağınıktı. İlk filmdeki o heyecan, o dünyayı kurtarma ruhu kaybolmuş gibiydi. Hatta çoğu kişi bu devam filmi olmasa da olurdu dedi. Ama işte bu kıyaslama aslında ilk filmin değerini daha da arttırıyor. Çünkü Independence Day doksanların o sinema ruhunu, büyük kitleleri salona çeken blockbuster anlayışını temsil eden filmlerden biri oldu. O dönem internet bu kadar yaygın değildi. Sosyal medya yoktu. Fragmanlar televizyonlarda ve sinema salonlarında gösterildiğinde insanlar gerçekten etkileniyordu. Beyaz Saray'ın patlama sahnesini fragmanda gören insanlar bunu mutlaka sinemada görmeliyim dediler. Yani film o dönem tam bir sinema deneyimiydi. Evet, iki bin yirmi beş yılındayız ve bugün tekrar izlediğimizde hala keyifli mi? Bence evet. Evet, bazı efektler biraz eski duruyor. Bazı sahneler fazla klişe geliyor. Ama film hala eğlenceli. Özellikle Will Smith ve Jeff Goldblum'un performansları izlenmeye değer. Finaldeki konuşma hala tüyleri diken diken ediyor ve sinema tarihinde uzaylı istilası filmleri arasında özel bir yeri var. Sonuçta Independence Day sadece bir bilim kurgu değil, aynı zamanda bir dönemin ruhunu da yansıtan bir film. Bir yandan Amerikan kahramanlık mitini besliyor, çok eleştirilse de ve haklı bir eleştiri. Bir yandan da insanlığın birlik mesajını veriyor, verebildiği kadar. Bir yandan da devasa görsel efektleriyle o dönemin teknolojisini sonuna kadar kullanıyor. Hatta bilgisayar efektiyle çekilmeyen sahneler, yani maket kullanılarak yapılan sahneler bence bugünün bilgisayar efektlerinden daha iyi duruyor. Ve bence Independence Day klişelerine rağmen hala kült bir yapım olmayı başarıyor. Bir devin gölgesinde kalan şehirler, gökyüzünden gelen bir tehdit ve insanlığın birlikte verdiği bir mücadele. Bu film belki kusursuz değil ama sinema tarihinin unutulmaz anlarını yarattı. Sizce bu film yaşlandıkça değer mi kazanıyor yoksa eskimeye mi başladı? Yorumlarda buluşalım. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın efendim.